Rıza Pehlevi bir hanedanın çocuğu değildi. O, Rıza Savadkuhi'ydi. Çocukluğu ahırların, hizmetkar odalarının ve kışlaların arasında geçti. Yıllar sonra güç basamaklarını tırmanırken komutanlığın dili olan Türkçeyi Kacar Kazak Birliği'nde öğrenmek zorundaydı. Ama resmi tarihte bu gerçek silindi. Yeni bir kral yaratmak için tarih baştan yazıldı. Uydurma iki bin beş yüz yıllık bir Pers veya Fars geçmişi, kimlik mühendisliği ve Türklerin tarihinden sistemli bir şekilde koparılışı. Bu videoda Rıza Pehlevi'nin ahırdan saraya uzanan gerçek hikayesini anlatıyoruz.
Açık mikrofon.
Hoş geldiniz. Burası Açık Mikrofon.
Bugün masamızda modern İran'ın kurucusu olarak bilinen Rıza Pehlevi'nin e, pek de bilinmeyen hikayesi var.
Evet, o şaşırtıcı hikayesi.
Atilla Azer'in analizleri ışığında o resmi tarihin bize sunduğu parlak şah portresinin arkasına bakacağız. Hani hep köklü bir hanedanın devamı gibi sunulur ya.
Aynen öyle.
Aslında durumun hiç de öyle olmadığını, bir ahırdan saraya uzanan bu yolculuğun nasıl kurgulandığını inceleyeceğiz.
Kesinlikle bir restorasyon hikayesi değil bu. Tam tersine, hiçbir soyu, kökeni, yani tarihi bir meşruiyeti olmayan bir adamın dış güçlerin müdahalesi ve sonradan imal edilmiş bir tarihle nasıl kral yapıldığının öyküsü.
Bu sadece bir biyografi değil o zaman.
Hiç değil. Bu, bir ulus devletin ve kimliğinin yirminci yüzyılın başlarında nasıl sıfırdan inşa edildiğinin, daha doğrusu yeniden yazıldığının hikayesi. Rıza Han'ın yükselişi, bugünkü İran'ı şekillendiren o merkeziyetçi ve otoriter yapının temellerini anlamak için kilit bir nokta.
O parlak cilayı kazıyacağız yani bugün.
Aynen öyle. Altından çıkanlar bugünü anlamak için çok değerli ipuçları veriyor.
O zaman en temelden, en başından başlayalım. Şah olmadan önce kimdi bu Rıza Pehlevi? Bize anlatılan o görkemli imajın aksine gerçek kökenleri nasıldı?
Gerçek kökenleri yaratılan o imajla tam bir tezat oluşturuyor. bin sekiz yüz yetmiş sekizde Tahran'ın kuzeyindeki dağlık Savatkuh bölgesinde Alaş diye küçük bir köyde doğuyor. Burası Mazani dilinin konuşulduğu bir yer ve ailesinin soylulukla uzaktan yakından yani hiçbir ilgisi yok. Annesi Nuşafer'in, düşünün ki Tahran'a göç edip Kaçar elitlerinin konaklarında, hatta ahırlarında hizmetçilik yapıyor.
Babası.
Babası Abbas Ali, Rıza daha sekiz aylıkken ölen, orduda adı sanı bilinmeyen çok düşük rütbeli bir asker.
Yani Rıza'nın çocukluğu saray koridorlarında falan değil, tamamen Tahran'ın kışlalarında, atların ve askerlerin arasında geçiyor.
Bu çok çarpıcı bir başlangıç yani geleceğin şahlar şahı bir hizmetçinin yetim kalmış oğlu aslında. Peki o dönemdeki kimliği, yani ismi, lakabı bunu yansıtıyor muydu?
Elbette yansıtıyordu. Zaten gençliğinde taşıdığı isimler onun kimliğinin ne kadar sıradan olduğunu gösteriyor. İlk başta doğum yerinden dolayı ona Rıza Savadkuhi diyorlar.
Anladım.
Sonra bölgesiyle anılıyor. Rıza Mazandarani oluyor. Ve hayatının dönüm noktası olan orduya, yani Kazak Tugayı'na katıldığında da rütbesiz bir asker olarak Rıza Kazak adını alıyor.
Yani bu isimlerde hiçbir asalet iması yok.
Taşıyacağı lakaplar bunlar.
Peki ahırlarda büyüyen bu genç adamın kaderi nasıl değişti? Onu o sıradanlıktan alıp iktidara giden yola sokan ilk basamak neydi?
İşte o ilk ve önemli basamak, Kaçar Devleti'nin o dönemdeki en modern, en disiplinli ve aslında en güçlü askeri birimi olan Kazak Tugayı'na katılmasıydı. O dönemde Kaçar Devleti çok zayıflamış, merkezi otorite neredeyse çökmüş durumda, gerçek güç Tahran'ı kontrol eden bu Tugay'ın elindeydi. Rıza da okuma yazma bilmeyen ama e, fiziksel olarak çok güçlü, hırslı ve acımasız bir asker olarak bu yapının içinde hızla yükselmeye başlıyor.
Ve sanırım işin en ilginç kısımlarından biri de burada başlıyor. Bu elit askeri birimin, yani aslında ülkedeki gücün merkezinin komuta dili Farsça değil.
İnanılmaz ama o dönemin gerçeği bu. Ve Pehlevi rejiminin sonraki yıllarda en çok unutturmaya çalıştığı gerçeklerden biri de budur.
Neden?
Çünkü yüzyıllardır o coğrafyada siyasi, idari ve özellikle de askeri elitlerin dili Türkçeydi. Kacar Hanedanı da bir Türk hanedanıydı zaten. Dolayısıyla orduda yükselmek isteyen, emir vermek isteyen bir askerin Türkçeyi çok iyi bilmesi gerekiyordu.
Yani Rıza Han Türkçeyi ana dil olarak değil, sonradan mı öğreniyor?
Kesinlikle. Tamamen kariyerinde bir zorunluluk olduğu için kışlada öğreniyor.
Analizde annesinin Türk olduğu mitinin de tam bu noktada uydurulduğu belirtiliyor. Neden böyle bir hikayeye ihtiyaç duyulmuş?
Çünkü bu, sonradan inşa edecekleri Fars merkezli ulus kimliği için çok rahatsız edici bir gerçekti. Yani modern İran'ın kurucusunun iktidara giden yolda Farsçayı değil, Türkçeyi bir araç olarak kullanmak zorunda kaldığını kabul etmek, bütün o anlatıyı temelden sarsardı.
Anlıyorum.
Bu yüzden onun Türkçeyi kışlada öğrendiği gerçeğini örtmek için annesi Kafkasya'dan göçmüş bir Azerbaycan Türküydü mitini yarattılar. Oysa hem annesi hem de babası Mazeni soyundan. Bu mit bin dokuz yüz yirmilere kadar otoritenin dilinin Türkçe olduğu gerçeğini gizlemek için icat edilmiş siyasi bir kılıftı aslında.
Hatta bu konuyu kanıtlayan çok somut bir olay da var, değil mi? Mustafa Kemal Atatürk'le yaptığı görüşme.
Evet, evet, o olay her şeyi netleştiriyor.
Dönemin İngiliz subayları, Rıza Han'ın askeri komutları Türkçe'de şaşırtıcı bir akıcılıkla verdiğini not ediyorlar. Bu doğru, çünkü işi buydu. Ancak bin dokuz yüz otuz dörtte Atatürk'le görüştüğünde diplomatik kayıtlara geçen çok ilginç bir detay var.
Bəndə də şayad biləsiniz ki, neçə il bundan qabaq ki, mən sizin nümayəndə xüsusunda ərz elədim ki, gələcəyəm Türkiye'ye sizin ziyarətinizə.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Qəflət ol, şayad olmuşdu sabıq, ولی ümidvarıq afiyətdə cübran eləyək.
Hiç şüphe yok efendim. Biz de bütün memleketçe aynı fikir ve kanaattayız efendim.
İnşallah.
Arzu buyursanız yukarılarda görelim efendim.
Buyurun.
Konuştuğu Türkçenin ağır bir Farsça aksanı vardı.
Bu da neyi kanıtlıyor?
Türkçenin onun için bir ana dil değil, sadece askeri hayatta öğrendiği işlevsel bir araç olduğunu net bir şekilde kanıtlıyor.
Anlıyorum. Yani hırslı, disiplinli bir asker var elimizde. Ordunun en güçlü biriminde yükseliyor ve iktidarın dilini de öğreniyor. Ama e, bir albayın koskoca bir ülkenin başına geçmesi için bu yeterli değil. İşte bu noktada sanırım devreye uluslararası aktörler giriyor.
Tam olarak öyle. Büyük resmi değiştiren olay bin dokuz yüz on yedide kuzeydeki dev komşu Rus İmparatorluğu'nun Bolşevik devrimiyle çökmesi oldu. Bu, bölgede devasa bir güç boşluğu yarattı.
Ve İngiltere bu boşluğu doldurmak istedi.
Elbette, İngiltere, Bolşevizmin petrol zengini İran üzerinden güneye, yani kendi sömürgesi Hindistan'a yayılmasından ölümüne korkuyordu. Bu kızıl tehdidi durdurmak için Tahran'da istikrarlı, batı yanlısı ve en önemlisi kendi kontrollerinde olacak bir güçlü adama ihtiyaçları vardı.
Ve o güçlü adam arayışında gözlerine Rıza Han mı takıldı? Yani onca komutan arasından neden o?
Çünkü Rıza Han, İngilizlerin aradığı iki temel özelliğe sahipti: hırs ve kontrol edilebilirlik. İngiliz askeri misyonunun arşiv belgelerinde bu durum çok açık bir dille ifade ediliyor.
Ne diyorlar tam olarak?
Bir raporda geçen şu ifade her şeyi özetliyor. Rıza Han'ı seçtik çünkü güvenilir ve kontrol edilebilirdi. Başka bir subayın notlarında ise Rıza Han'ın İngiliz komutanlarına karşı tavrı için cringing, yani yalpalanan, neredeyse yalvaran gibi bir ifade kullanılıyor. Onları memnun etmeye aşırı hevesli olduğunu belirtiyorlar.
Yani İngilizler için mükemmel bir aday.
Kesinlikle ülkeyi demir yumrukla yönetecek kadar sert ama asla kendi efendilerine karşı gelemeyecek kadar da itaatkar.
Yani bin dokuz yüz yirmi birdeki darbe, kitaplarda yazdığı gibi bir milli iradenin yükselişi falan değil, tamamen dışarıdan planlanmış bir operasyondu, öyle mi?
bin dokuz yüz yirmi bir darbesi İngilizler tarafından planlanmış, finanse edilmiş ve Rıza Han'ın Kazak Tugayı'na icra ettirilmiş bir askeri operasyondu.
Amacı neydi peki?
Amaç, zayıf ve etkisiz Kaçar hükümetini devirip bölgeyi İngiliz çıkarları doğrultusunda istikrara kavuşturacak kendi adamlarını iş başına getirmekti. Yani Rıza Han o gün saraya kendi gücüyle değil, İngilizlerin açtığı kapıdan girdi.
Darbe başarılı oluyor, Rıza Han önce savunma bakanı, sonra başbakanı olarak gücü eline alıyor ama bu hala krallık değil, bir darbeci generalden Şahlar Şahı'na dönüşüm nasıl gerçekleşti? İşte burası bana bir tarih dersinden çok bir Hollywood senaryosu gibi geliyor.
Çünkü gerçekten de öyle. Bu yirminci yüzyılın en büyük siyasi pazarlama ve mit yaratma projelerinden biridir.
Nasıl yani?
bin dokuz yüz yirmi beşe gelindiğinde Rıza Han meclise baskı yaparak Kaçar Hanedanı'nı resmen lağvettiriyor ve kendisini şah ilan ettiriyor. Ama ortada dev bir meşruiyet sorunu var. Bu adamın hiçbir soylu kan bağı yok, hanedanla ilişkisi yok. Halkın gözünde o hala kışladan gelen Rıza Kazak.
İmajı bu.
İşte bu imajı yıkıp yerine görkemli bir kraliyet imajı koymak için devasa bir devlet projesi başlatıldı.
O meşhur iki bin beş yüz yıllık kesintisiz Pers İmparatorluğu devamlılığı miti burada mı devreye giriyor?
Tam olarak burada. Pehlevi rejimi kendisini arada geçen binlerce yıllık tarihi, ki bu tarihin çok önemli bir bölümü Türk hanedanlarının tarihidir, atlayarak doğrudan Antik Pers İmparatorluğu'na ve Büyük Kiros'a bağlayan bir anlatı icat etti.
Bu bir devamlılık değil yani, bir kurgu.
Kesinlikle tarihsel bir kurguydu. Amaç, hiçbir meşruiyeti olmayan bir adama aslında hiç var olmamış sahte bir miras yaratmaktı. İran'ı tarihi boyunca tek bir etnik dilsel grubun yönettiği kesintisiz antik bir imparatorluk olarak sunmak tamamen siyasi bir icattı.
Peki bu kurguyu halka nasıl kabul ettirdiler? Yani bir gecede herkes sıradan bir askerin Kiros'un varisi olduğuna mı inandı?
Elbette hayır. Bu çok katmanlı ve uzun vadeli bir devlet projesiydi. Düşünün, okul kitapları baştan sona yeniden yazıldı. Şehirlerin, meydanların isimleri değiştirildi. Arkeoloji bu antik Aryan bağını kanıtlayacak bulgular bulması için seferber edildi.
Devlet törenleri bile değişti.
Evet, devlet törenleri antik Pers ritüellerini taklit edecek şekilde yeniden tasarlandı. Ama bu mitin inşası aynı zamanda dev bir silme operasyonuydu.
Ne silindi?
Bu yeni Fars merkezli tarihi yazabilmek için yüzyıllar boyunca bölgenin askeri, idari ve siyasi hayatını şekillendirmiş olan Azerbaijan Türklerinin ve diğer Fars olmayan milletlerin rollerini tarihten silmek veya önemsizleştirmek gerekiyordu.
Yani Pehlevi Devleti antik tarihi canlandırmadı, onu kendi siyasi amaçları için yeniden icat etti.
Yani bir yandan sahte bir geçmiş yaratılırken, bir yandan da gerçek bir geçmiş sistematik olarak yok ediliyor. Peki Rıza Şah'ın kurduğu bu merkeziyetçi, tek tipçi yapının sonuçları ne oldu? bin dokuz yüz kırk birde yine İngilizler tarafından tahttan indirilmesiyle bu yapı sona erdi mi?
İşte bu analizin en can alıcı noktası da bu. Hayır, sona ermedi. Rıza Şah'ın ektiği tohumlar ondan sonra da büyümeye devam etti. Onun yarattığı o temel yapı, yani modern İran devletinin D N A'sı varlığını sürdürdü.
Nedir o D N A? Hangi unsurlardan oluşuyor?
Bunu basitçe dört ana unsurda özetleyebiliriz. Birincisi, her şeyin Tahran'dan ordu gücüyle kontrol edildiği aşırı merkeziyetçi bir devlet yapısı. İkincisi, Farsça dışındaki dilleri ve kültürleri kamusal alandan silmeyi amaçlayan zorunlu bir asimilasyon politikası.
Üçüncüsü otoriterlik sanırım.
Kesinlikle. Her türlü muhalefeti ve farklı sesi şiddetle bastıran otoriter bir yönetim anlayışı. Ve son olarak da devletin bütün bu eylemlerini meşrulaştırmak için kullanılan bu icat edilmiş kimlik mühendisliği.
Ve oğlu Muhammed Rıza Pehlevi de bu mirası devralıp devam ettirdi.
Sadece devam ettirmedi, daha da kurumsallaştırdı ve genişletti. Babasının temelini attığı yapıyı SAVAK gibi bir istihbarat örgütüyle, devasa bir orduyla ve tabii batıdan gelen petrol gelirleriyle daha da sağlamlaştırdı.
En şaşırtıcı olan ne peki?
En şaşırtıcı olanı bin dokuz yüz yetmiş dokuzdaki İslam devriminden sonra olanlar. Pehlevi rejimini yıkan İslam Cumhuriyeti, ideolojik olarak Şah'ın tam zıttı olmasına rağmen onun kurduğu bu merkeziyetçi, otoriter ve asimilasyoncu devlet yapısını olduğu gibi devraldı.
Sadece kılıfı mı değiştirdiler?
Aynen öyle. Sadece tepesindeki ideolojik kılıfı değiştirdiler. Şah'ın iki bin beş yüz yıllık monarşi mitinin yerine kendi dini anlatılarını koydular ama alttaki o baskıcı devlet mekanizması büyük ölçüde aynı kaldı.
Yani özetle Rıza Pehlevi'nin ahırdan saraya uzanan o inanılmaz yolculuğu aslında bir ulusal tarihin organik bir sonucu değil, tamamen siyasi bir kurgu.
Evet.
Yabancı bir güç tarafından seçilip başa getirilen, icat edilmiş mitlerle meşrulaştırılan ve neredeyse bir asırdır devam eden merkeziyetçi otoriter yönetimin temellerini atan bir Kaçar süvarisinin hikayesi bu.
Tam olarak bu. Bu analiz bize iktidarın önce dış tasarımla nasıl imal edilebileceğini, sonra da geçmişin yeniden yazılmasıyla nasıl kalıcı hale getirilebileceğini gösteren çok çarpıcı bir örnek sunuyor.
Ulusal kimliğin ne kadar kırılgan ve siyasi müdahaleye açık bir kavram olduğunu gözler önüne seriyor.
Bugünkü derinlemesine analizimiz burada sona eriyor. Siz izleyicilerimize düşünmeleri için son bir soru bırakalım. Bir toplumun geçmişi, bugünkü iktidarı meşrulaştırmak için bu kadar köklü bir şekilde yeniden yazılabiliyorsa, bize okullarda öğretilen, resmi olarak sunulan diğer bütün anlatılara ne kadar güvenebiliriz?
Açık Mikrofon.